Elektrik kontağından çıktığını tahmin ediyoruz. Dairedeki insanlar oturuyordu, evet, bayanlar oturuyordu. Tahminen kırk tane daire var herhalde burada. on dört daire, on dört katlı, dört daire üzerine. Şu anda çok korkulan bir şey olmadı. İtfaiyenin zamanında gelmesiyle beraber kontrol altına alındı. Bundan geçmiş olsun diyeceğiz. Sağ olun. Şu anda mahsur olan yok. Vardı, evet. Epey bir dumanlar çıktı. Dumanlar çıktıktan sonra itfaiyeye haber verdik. İtfaiyenin e, zamanında hızlı gelmesiyle beraber olay çözülmüştür. Evet, hastaneye gittiler. Ufak bir e, zehirlenme dumandan. Onun haricinde ciddi bir şey yok. on on beş kişi var.